Yaşadığımız hayat aslında içimizdeki potansiyelin sadece ufak bir yansıması. Sanki kocaman bir orkestrada sadece birkaç enstrümanın çalması gibi. Oysa içinizde uyuyan bir deha var, keşfedilmeyi bekleyen bir hazine. Hepimiz özgür doğduk, hayal gücüyle dolu, cesur ruhlarla. Ama sonra dikkatli ol, fazla hayal kurma, yerinde say diye fısıldayan sesler duymaya başladık. Bu sesler kendimizi sınırlayan, potansiyelimizi küçümseyen bir zırh gibi sardı bizi. Para azdır, zengin olmak zordur, başarı sadece şanslılara nasip olur gibi inançlar zihnimize kazındı. Ve farkına bile varmadan bu inançlar hayatımızın direksiyonunu ele geçirdi. Ama size bir sır vereyim, bu inançlar değiştirilebilir. Zihnimiz yeniden programlanabilir bir bilgisayar gibi. Eskimiş yazılımları silip yeni güçlü programlar yükleyebiliriz. İçimizdeki engin okyanusta keşfedilmemiş adalar, ulaşılmamış kıtalar var. Geçmişte yaşadığınız başarısızlıklar, başkalarının size söyledikleri sizi tanımlamıyor, sizi siz yapan bugün alacağınız kararlar. Artık sınırlı yaşamayı kabul etmiyorum diye haykırmak, dünyanızı değiştirecek bir deprem yaratabilir. Benim de hayatım bir zamanlar tıpkı sizin gibiydi. Okuldan erken ayrılmış, araba yıkayan, lastik değiştiren, fabrika zeminleri silen biriydim. İçimde hayatın çok daha fazlasını sunabileceğini hissediyordum ama aynı zamanda bu düşünce korkutuyordu. Başarı özel insanlara mahsus diye düşünüyordum. Ta ki Düşün ve Zengin Ol kitabıyla karşılaşana kadar. O kitap sanki uyuyan bir dev gibi zihnimde dev bir uyanışa neden oldu. Gerçeği fark ettim, beni hapse atan gerçeklik değil, gerçeklik hakkındaki inançlarım. Ve bir karar aldım. Hayatımı yavaş yavaş değiştirmeyi bırakıp kendimi değiştirmeye karar verdim. Bu her şeyi değiştirdi. Ama çok denedim. Desteğim yok, param yok, başarısız olmaktan korkuyorum diyebilirsiniz. İşte bu yüzden değişmeniz gerek. Her gün kendinize anlattığınız hikaye görünmez bir zindan. Ve bu zindan yalnızca siz inandığınız sürece var olabilir. Her an artık buna inanmıyorum diyebilirsiniz. Bu basit cümle her şeyi dönüştürecek anahtar olabilir. Bilimin de kanıtladığı gibi günlük kararlarımızın yüzde doksanından fazlası bilinçaltı kalıplara dayanıyor. Daha iyi bir gelecek isteyebilirsiniz ama korku, eksiklik, şüpheyle programlanmışsanız aynı geçmişi tekrarlayacaksınız. Bugünden itibaren kendinize her sabah yapabilirim, zihnim güçlü, olağanüstü bir hayatı hak ediyorum diye tekrarlayın. Zihniniz başta direnecek, saçmalık diye bağıracak. Ama ısrarcı olun, zamanla boyun eğecektir.
Yeni fikirler aklınıza gelecek, daima orada olan fırsatları görecek, her şeye sahip olmadan bile daha cesur davranacaksınız. Hayatı kontrol etmeye çalışarak değil, tek bir şeyi, yani zihninizi yeniden programlayarak değiştirirsiniz. Gözlerinizi kapatın, istediğiniz hayatı hayal edin. O görüntüyü sanki gerçekmiş gibi hissedin. otuz saniye boyunca buna inanın. Bu görüntü, yeni hayatınızın başlangıcı. Unutmayın, siz tamam, güçlü, özgür doğdunuz. Evrendeki her şey enerjidir. Bu sadece bir felsefe değil, bilimdir. Enerji frekanslarla hareket eder, siz de enerjisiniz. Düşünceleriniz, duygularınız, kararlarınız titreşir. İstedikleriniz, para, ilişki, sağlık, özgürlük de belirli bir frekansta titreşir. Çoğu insan eksiklik, korku, şüphe frekanslarında sıkışıp kalır ve neden hiçbir şeyin değişmediğini sorarlar. Başarmak istiyorum derler ama bana göre değil, başaramam, yaşım geçti, kazancım yetmez, bu ülkede imkansız gibi cümleler kurarlar. Bu cümleler eksiklikle uyumlu güçlü ifadelerdir ve istediklerinize ulaşmanızı engeller. Çoğunlukla ne düşündüğünüze odaklanın. Düşüncelerinizin yüzde doksanı eksiklik, şüphe ve korkuysa neyi geri çektiğinizi tahmin edebilirsiniz. Bu bir batıl inanç değil, titreşimsel bir karşılık. Zihniniz bir frekans yayar. Evren de aynı frekansta titreşen olaylar, durumlar, fikirler ve insanlarla yanıt verir. Önemli olan istediğinizi çekmeniz değil, istediğiniz şeye dönüşmenizdir. Nasıl mı? İstediğiniz şey gerçekleşmiş gibi yaşayın, düşünün, hissedin ve hareket edin. Çoğu insan görmek için inanır ama gerçekte inanmak için görmeniz gerekir. İstediğinizin görüntüsünü zihninizde o kadar güçlü ve inançlı bir şekilde tutun ki somutlaşmaya başlasın. Bu, kendinizi kandırmak değil, frekansınızın kontrolünü ele geçirmektir. Benim temizlik şirketini kurarken param, eğitimim, tanıdığım kimse yoktu. Ama kararlı bir kararım, net bir görüntüm ve neredeyse gerçekleşmiş gibi yoğun bir inancım vardı. İlk yılda yüz bin dolardan fazla kazandım. Nasıl olacağını bilmiyordum ama zihnim tamamen başarı fikrine uyumluydu. Kendinizi iyi, enerjik, kendine güvenen hissettiğinizde her şeyin daha iyi aktığını fark ettiniz mi? Doğru insanlarla karşılaşırsınız, yeni fikirler ortaya çıkar. Daha hızlı kararlar alırsınız. Bu bir tesadüf değil, titreşimsel uyumdur. Bir amacı duygusal netlikle hayal ettiğinizde ve bu görüntüyü sık sık tekrarladığınızda beyniniz bunu gerçeklikten ayırt etmez. Vücudunuz onu yaşıyormuş gibi tepki vermeye başlar. Elektromanyetik alanınız değişir, fizyolojiniz değişir, o gerçeği yaşayan kişiye dönüşmeye başlarsınız.
Sizi bu hayattan uzaklaştıran şey yetenek, şans veya kaynak eksikliği değildir. Yanlış frekanstır. İstediğiniz şeye odaklanıyor musunuz yoksa yokluğuna mı? Şikayet etmekten mi yoksa şükretmekten mi daha çok vakit geçiriyorsunuz? Problemlerden mi yoksa çözümlerden mi daha çok bahsediyorsunuz? Cevaplar neyle uyumlu olduğunuzu ortaya koyacaktır. Frekansınızı değiştirin, her şey değişir. Dünyayı değiştirmeniz gerekmez, hükümetin, ekonominin değişmesini beklemenize gerek yok. Sadece yaydığınızı, titreşiminizi değiştirmeniz gerekiyor. Sonuç olarak çektiğiniz şeyi değiştireceksiniz. Bugünden itibaren hayalinizdeki hayatı yaşıyormuş gibi davranın. İstediğinizi zaten elde etmiş gibi yürüyün, konuşun, düşünün, hissedin. İşaretlerin ortaya çıkmaya başladığını göreceksiniz. Tesadüfler yaşanacak, fikirler fışkıracak, insanlar karşınıza çıkacak. Bu sihir değil, uyumdur. İnsanların hayatlarını değiştirmeye çalışırken düştükleri en büyük tuzak küçük düşünmeleridir. Ruhlarını harekete geçirmeyecek hedefler, sıradan hedefler. İlham vermeyen, meydan okumayan, kalp atışlarını hızlandırmayan şeyler. Bunu yaparak gerçekçi olduklarını düşünüyorlar. Ama gerçekçilik çoğu zaman büyük bir şeyi denemekten duyulan korkunun güzel bir adıdır. Hedefiniz sizi biraz korkutmuyorsa yeterince büyük değildir. Hayatı değiştiren hedefler, Tanrı aşkına bunu gerçekten yapabilir miyim diye düşündüren hedeflerdir. Sizi sabah daha erken kaldıran, geceleri uyuyamamanıza neden olan, zihninizi farklı bir şekilde çalışmaya başlatan hedefler. Çünkü gerçekten büyük bir hedef belirlediğinizde içinizde bir şey değişir. Genişlersiniz, uyuyan bir kısmınızı harekete geçirirsiniz ve bu yeni bir büyüme döngüsünü başlatır. Hiçbir şey sizi gerçekten zorlamadığında hayatın otomatik pilota geçtiğini fark ettiniz mi? Günler geçer ve atalet halinde yaşarsınız. Yapmanız gerekeni yapar, faturaları ödersiniz, aynı konuşmaları tekrarlarsınız, aynı korkuları yaşarsınız. Ama imkansız gibi görünen bir şeyi başarmayı hedeflediğinizde uyanırsınız. Zihniniz yaratıcı bir uyanıklığa girer. Yeni fikirler üretmeye başlarsınız. Çünkü artık sizi ileriye doğru çeken daha güçlü bir neden vardır. Çoğu insan bunu anlamaz. Önce daha fazla özgüven, bilgi, istikrara ihtiyaç olduğunu, sonra büyük düşünmeyi düşünürler. Ama bu bir hatadır. Çünkü özgüven hedef belirlendikten sonra gelir. Hedefe doğru ilerlerken doğar. Ama zor bir hayatım var, faturalarım, sorumluluklarım var. Nasıl büyük hedefler belirleyeyim diye düşünebilirsiniz. İşte bu yüzden büyük düşünmeniz gerekiyor. Eğer ilham verici bir gelecek vizyonu yaratmazsanız, hayat sizi her zamanki yerlere çekmeye devam edecektir.
Varoluş için koşturmaya devam edecek ve asla gerçekleşmeyi başaramayacaksınız. Dünyanın en başarılı insanlarında ortak bir nokta gördüm. Hepsi o an için imkansız görünen aşırı derecede büyük hedefler belirlemişti ama kararlıydılar ve bu kararlılık onları farklı kıldı. Örneğin Walt Disney, yetişkinlerin çocuk gibi hayal kurmasını sağlayacak bir park kurmak istediğini anlattığında alay konusu oldu. İnsanlar onun deli olduğunu söyledi. Ama o buna o kadar inanıyordu ki hazırmış gibi konuşuyordu. Eksik olanı görmüyordu, İç dünyasında var olanı görüyordu. Bu netlik ve inanç seviyesi her şeyi somutlaştırdı. Asla ulaşabileceğinizi düşündüğünüz bir hedef belirlemeyin. Tüm kalbinizle gerçekten istediğiniz bir hedef belirleyin. Nasıl ulaşacağınızı bilmeseniz de sorun değil. Nasıl asla ne kararından önce gelmez. Nasıl yolda, neye karar verdiğinizde ortaya çıkar. İnsanlar küçük düşünerek acıdan korunacağını sanır. Oysa tam tersine, küçük düşünmek acıyı artırır. Çünkü hayal kırıklığı yaşar, boşlukta kalır ve her şeyi doğru yapmasına rağmen neyin yanlış gittiğini sorar. Büyük hayal kurmak cesaret ister. Ama bu cesaretin ödülü vardır. Gerçekten heyecan verici, düşünmekten bile gerginleştiğiniz bir hedefi önünüze koyduğunuzda başka bir zihin durumuna girersiniz. Sanki evren sizi ciddiye almaya başlıyor. Bugün birkaç dakika ayırın ve sizi hem heyecanlandıracak hem de korkutacak kadar büyük bir hedef belirleyin. Aylık kazanmak istediğiniz bir miktar, hayata geçirmek istediğiniz bir proje, bir yolculuk, bir hayat değişikliği olabilir. Ne olursa olsun büyümeniz için yeterince büyük olsun. Hedefinizi şimdiki zamanda yazın. Ben olan kişiyim, hayatı yaşıyorum, başarıyorum. Ardından yüksek sesle okuyun. Gerçekmiş gibi, mevcut gerçekliğinizi anlatıyormuş gibi okuyun. En az otuz gün boyunca her gün tekrarlayın. Ne kadar çok tekrarlarsanız zihniniz o kadar çok inanır ve inanç arttıkça da bunu mümkün kılmak için çalışmaya başlar. Bu hedefe doğru ilerlerken onun çok büyük olmadığını, başlangıçtan beri hak ettiğiniz şey olduğunu anlayacaksınız. Ama daha önce bunu görmüyordunuz. Çünkü korku, kısıtlama ve hayatta kalma gözlükleriyle bakıyordunuz. Güvenli hedeflerin arkasına saklanmayı bırakın. Rahat olanla yetinmeyi bırakın. Olağanüstü bir hayat yaşamak istiyorsanız, olağanüstü bir hedefle başlamanız gerekir. Hedefinizin büyüklüğü, inancınızın büyüklüğünü gösterir ve asla kendi vizyonunuzdan daha büyük olmayacaktır. Büyük hayal kurun ve dünyanın cesaretinize cevap verdiğini görün. Nasıl yapacağınızı bilmenize gerek yok. Sadece isteyin, gerçekten isteyin.
Hayatınızı değiştirmenin tek ön koşulu sahip olduğunuz eğitim, banka hesabınız, arkadaş çevreniz veya kaynaklarınız değildir. Tek ön koşul şudur: İstiyor musunuz? Başarabilir miyim? Hak ediyor muyum? Olur mu? Diye değil. Net bir soru her şeyi değiştirir. Bunu gerçekten istiyor musunuz? İnsanlar nasıl yaparım diye sormayı sürdürürler. Sanki yol haritası yola çıkma isteğinden daha önemliymiş gibi. Ama sır yolda değil, karardadır. Evet, bunu yapacağım dediğiniz an düşüncenizin frekansını, duygusal durumunuzu, algınızı değiştirir. Beyniniz farklı çalışmaya başlar. Yaratıcılık, cesaret ve eyleme bağlı bölgeleri harekete geçirir. Her ayrıntıyı bilmeden bile hareket etmeye başlar. Çünkü evren şüpheye değil, inançlı bir kararlılığa cevap verir. Bu bir teori değil, gerçek hayat. Bunu kendimde bir değil, birçok kez yaşadım. Özellikle bir olay her şeyi değiştirdi. Daire testeresi yüzünden baş parmağımın bir kısmını kaybettiğimde paramparça olmuştum. Fiziksel acıdan değil, hayatın bitti demesi gibiydi. Kırılmış, plansız, yönü, bakış açısı olmayan biri gibi hissediyordum. O başarısızlığın nihai mührü gibiydi. Ne mi yaptım? Bir süre boyunca hiçbir şey yapmadım. Sadece var oldum. Günler boyunca zombi gibi yüzdüm. Benzin istasyonlarında çalıştım. Atölyelerde ellerimi kirlettim. Fabrika zeminlerini sildim. Kimsenin benden bir şey beklemediği işlerdi ve ben de kendimden bir şey beklemiyordum. Ama bir gün içimdeki bir şey yoruldu. Çıkış yolu yokmuş gibi yaşamaktan yoruldu. Her şeyin yolunda olduğunu taklit etmekten yoruldu. Tam bir hayal kırıklığı anında birinin yeniden başlamak için yapması gereken tek şeyi yaptım. Karar verdim. Bunun beni tanımlamayacağına, bu hikayenin sonum olmayacağına karar verdim. Ne yapacağımı, nereden başlayacağımı bilmiyordum. Ama kendime yeter dedim. Bu tek kelimeyle anahtarı çevirdim. Kısa bir süre sonra o kitap geldi. Düşün ve Zengin Ol, hatırlamadığım bir alevi yeniden yaktı. Başka türlü düşünmeye, olasılıkları görmeye başladım. Dışarıda her şey karanlıksa bile, içimde bir şeyler aydınlanmaya başladı. İnsanlar bir kararın gücünü fark etmezler. Motivasyon beklerler, onay beklerler, ideal koşullar beklerler. Beklerken zaman geçer, hayat geçer. Ama gerçek şu ki, etrafınızda hiçbir şeyin değişmesini beklemenize gerek yok. Sadece mevcut durumunuzdan yeterince yorulmuş ve istediğiniz geleceğe yeterince bağlı olmanız gerekir. Bu kombinasyon gerçekleştiğinde paranız, tanıdıklarınız, diplomalarınız veya desteğiniz olup olmaması artık önemli olmaz. Bir yol bulursunuz çünkü bulmaya kararlısınızdır.
Size şunu kesinlikle söyleyebilirim. Kararlı olduğunuzda evren hareket eder. Şeyler olmaya başlar. İnsanlar yolunuza çıkar. Fırsatlar ortaya çıkar. Çünkü oturup beklemediğiniz, farklı bir frekansta titreşmeye başladığınız içindir. İnanan biri gibi, isteyen biri gibi davranmaya başladığınız içindir. İşte orada her şey değişir. Bazı insanların her şeye sahip, kaynak, zaman, yapı ama yine de felç olmuş olduğunu fark ettiniz mi? Aynı zamanda hiçbir şeye sahip olmayan insanlar var. Yine de imparatorluklar kuruyorlar. Fark, sahip oldukları şeyde değil, ne kadar istediklerindedir. Arzunun şiddetindedir. Gerçek arzu, sizi rahatsız eden, uyumanıza izin vermeyen, korktuğunuzda bile sizi ileriye iten arzudur. Korku çoğunlukla orada kalacak ama artık hayatınızı yönetmesine gerek yok. Sadece tereddüt ettiğinizde, her şeyi anlamayı beklediğinizde yönetir. Ve gerçek şu ki, şimdi her şeyi anlamayacaksınız. Sorun yok. İlk adımın güçlü bir şekilde istemek olduğunu anlamanız gerekiyor. Hayatınıza bakıp daha fazlasını istiyorum ve bunu başaracağım demeniz gerekiyor. Bilim bunu kanıtlıyor. Nörobilim çalışmaları bir niyeti inançla ifade etmenin bile beyin aktivitesini değiştirdiğini gösteriyor. Beyniniz daha önce sizin için görünmez olan çözümleri, bağlantıları ve kalıpları aramaya başlar. Çünkü artık bir görevi, bir yönü vardır. Ve zihnin buna ihtiyacı vardır. Netlik, odaklanma, kararlılık. Yıllarca mantıklı olmanız, aklınızla hareket etmeniz, duygularınızı bastırmanız söylendi. Hayallerinizin, hislerinizin önemsiz, hatta tehlikeli olduğu öğretildi. Sonuç, kendilerinden kopmuş, sürekli düşünen ama neredeyse hiç yaşamayan, her şeyi analiz eden ama hayatın tadını çıkaramayan bir nesil. Ama gerçek şu ki, akıl yaratıcı değildir. Sadece bildikleriyle çalışır, geçmiş deneyimlerinizden yola çıkar. Geçmişiniz sınırlamalarla doluysa, geleceğiniz de aynı kalıpları yansıtacaktır. Öyleyse hissetmeyi, iç sesinizi dinlemeyi yeniden öğrenmeniz gerekiyor. İçinizde ne istediğinizi bilen, sizi heyecanlandıran, kalbinizi hızlandıran bir yer var. Ama bu sesi susturdunuz, o kadar çok görmezden geldiniz ki şimdi sadece fısıldıyor ve korkularınızın çığlıkları her şeyi bastırıyor. Oysa yaratıcılığın anahtarı orada, o iç seste saklı. Soğuk düşüncelerle değil, tutkuyla, güçlü bir titreşimle yaratırsınız. Duygularınız bu titreşimin farkındalığıdır. Bir zamanlar anladım ki bir arzuyu gerçek kılan, onun hakkında ne kadar çok düşündüğünüz değil, onun zaten gerçek olduğunu ne kadar derinden hissettiğinizdir. His tetikleyicidir.
Kendi işime başladığımda hiçbir şeyim yoktu. Ofis, ekip, para ama zihnimde hayatımın nasıl olacağına dair canlı, ayrıntılı bir resim vardı. Ve en önemlisi bu durumun zaten yaşanıyor gibi hissettiriyordum. Her gün çalışmaya başlamadan önce gözlerimi kapatır, başarılı bir şekilde uyandığımı, mutlu müşterilerle konuştuğumu, özgürce, minnettar ve güvenli bir şekilde sokaklarda yürüdüğümü hissederdim. Çevremdeki gerçeklik ne derse desin, kendimi duygusal olarak o anı yaşamaya bırakıyordum. Ve işte o zaman her şey değişmeye başladı. Çünkü istediğinizi hissetmeye başladığınızda çekmek istediğiniz enerjiyle aynı frekansı yakalıyorsunuz. Daha güvenli davranıyorsunuz, daha uyumlu kararlar alıyorsunuz, yeni kimliğinize uymayan şeyleri reddediyorsunuz. Ve yavaş yavaş sadece bir duygu olan şey gerçek oluyor. Harvard Tıp Fakültesi'nin yaptığı bir araştırma, hedeflerini yoğun bir şekilde hayal edip o hedefe ulaşmanın duygusal faydalarını hisseden kişilerin başarabilme olasılıklarının yüzde kırk daha fazla olduğunu gösteriyor. Beyin aktive oluyor, hücreler düzenleniyor. Beden sanki o yeni gerçekliği yaşıyormuş gibi çalışmaya başlıyor. Ama bunun için duygularınızdan kaçmayı bırakmalısınız. Kendinize dürüstçe sorun. Beni gerçekten heyecanlandıran ne? Ücret almadan bile her gün ne yapardım? Sadece hayal etmek bile beni heyecanlandıran ne? Bu yönünüz. İşte bu yüzden birçok zengin insan boşlukta hissediyor, ruhsuz hedeflere ulaştılar. Dünyanın beklediği şeyi değil de kalplerinin istediği şeyi yapmadılar. Ve sonra daha fazlasının peşinden koşuyorlar, bitmeyen bir boşluğu doldurmaya çalışıyorlar. Sezgileriniz tesadüfen orada değil. O, ruhunuzun pusulası. Bağırmaz, emretmez ama bilir. Ve onu dinlemeye başladığınızda korkunun mantığıyla değil, arzunun titreşimiyle hareket etmeye başladığınızda parçalar bir araya geliyor. Size beş gün boyunca her gün on dakika ayırmanızı ve sadece bir şey yapmanızı öneriyorum. İstediğiniz hayatı hissetmek. Gözlerinizi kapatın, derin bir nefes alın ve istediğiniz her şeyin şu anda gerçekleşmiş olduğunu hayal edin. Nasıl yürüyorsunuz? Nasıl gülümsüyorsunuz? Nasıl nefes alıyorsunuz? Nasıl şükrediyorsunuz? Her şeyi yoğun bir şekilde hissedin. Sonra gününüzün nasıl değiştiğini, insanların nasıl farklı tepkiler verdiğini, fikirlerin nasıl ortaya çıktığını, korkunun nasıl azaldığını gözlemleyin.
Gerçek sır bu. Otomatik pilotta yaşamak için bu dünyaya gelmediniz. Derinden hissetmek ve bundan yaratmak için geldiniz. Duygularınız en güçlü silahınız. O halde onlardan kaçmayı bırakın ve lehinize kullanmaya başlayın. Şimdi, tam olarak. Sizi istediğiniz hayattan ayıran tek şey zaman, para veya şans değil. O hayatı zaten gerçekmiş gibi hissetme, karar verme ve hareket etme isteğinizdir. Bunu anladığınızda her şey değişir. Çünkü artık şeylerin peşinden koşmayı bırakır ve onları doğal olarak çekmeye başlarsınız. Ve eğer bu size anlamlı geldiyse harika. Gerçek özünüze doğru bir adım daha attınız. Devam edin. Bir sonraki video ekranda. Bu dönüşüm yolculuğunuzda bir basamak daha. Dikkatle izlerseniz bilgeliğinizde bir seviye daha yükseleceksiniz. Şimdi olduğunuzdan yüzde bir daha iyi olmak için. Bana kadar eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.